E, o Çanakkale Develimizin ata ocağı olan şu anda Yukarı Develi'deyiz. Sayın Vekilimizle bizleri e, Develimize ziyaret ettiler. Öncelikle kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, iki bin yirmi yılında birçok verdiğimiz e, sözleri yerine getirmek için gayretimiz oldu ve birçok projemize de başladık. İnşallah bunların açılışlarını iki bin yirmi bir yılı içerisinde gerçekleştireceğiz ve yine iki bin yirmi bir e, yılında da daha güzel bir Develi için e, yakışan bir meydandan tutun e, terminalimize varıncaya kadar birçok e, projemizde de çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Bizler bu yolda tabii ilerlerken e, vekillerimizden aldığımız, teşkilatımızdan aldığımız, büyüklerimizden aldığımız desteklerle bunları gerçekleştiriyoruz. Onlardan bir tanesi de işte kıymetli hemşerimiz, e, vekilimiz. E, bizlere hiçbir zaman e, yok demeyip e, ne için gittiysek elinden gelen gayretleri gösteren kıymetli bir e, vekilimiz. Ben huzurlarınızda bir kere daha Develimiz adına kendilerine çok çok verdiği desteklerden dolayı teşekkür ediyorum.
Başkanım, değerli ilçe başkanımız, e, hep birlikte bugün Çanakkale Şehitleri Parkı'ndayız.
Evet.
E, ismi doğru söyledik inşallah. E, Çanakkale Şehitleri Parkı'ndayız. Başkanım eline sağlık, çok güzel bir park yapmış. Tabii e, parkın e, sosyal tesis kısmının inşaatı devam ediyor. Park bitmiş ama inşallah Ramazan'a o tesisimiz de açılmış olacak. Böylece e, hem Develi'miz hem Erciyes manzaralı güzel bir e, yukarı Develi'mizde güzel bir tesisimiz olacak.
Evet.
Develimiz içerisindeki diğer bütün tesislere, parklara ilave olarak bu parkı da ben son derece kıymetli buluyorum. Parka gelmeden önce e, Çamlık Mesire alanına uğradık.
Evet.
Orada da hummalı bir çalışma devam ediyor. Oradaki e, mesire alanımızda inşallah e, bu bahar itibariyle, iki bin yirmi bir baharı itibariyle Tomar, e, Develi hemşehrilerimizin e, hizmetine sunulmuş olacak. E, orada güzel bir e, tesis de inşallah e, yapılacak. Orada hem e, lokanta hizmeti hem de piknik yapmak isteyen, e, orada temiz hava almak isteyen hemşehrilerimizin rahatlıkla kullanabileceği bir e, tesis hazırlanmış oluyor. Böylece başkanım diğer bütün verdiği sözleri yerine getirdiği gibi bu iki hususu da e, yerine getirmiş oluyor. Develi'miz e, tabii Kayserimizin güzide e, ilçesi. Özellikle e, buradaki manzarayı ben herkesin gelip görmesini tavsiye ediyorum. E, bu parkımız başlı başına ayrıca Çanakkale'deki şehitlerimizi e, adanmış olması itibariyle önemli. Başkanım kaç tane şehidimiz vardı?
iki yüz on iki Develili şehitimiz var.
iki yüz on iki Develili e, şehidimizin de isimleri tek tek yazıyor. Çanakkale Savaşları'nda şehit olmuş.
Evet.
Dolayısıyla biz e, hepimiz e, şehit torunuyuz derken, e, ecdadımızdan iftiharla bahsederken ne kadar haklı olduğumuzu bir kez daha görmüş olduk. Kayserimizdeki bütün ilçelerimiz gibi e, Çanakkale cephesinde ve diğer birçok cephede e, Devletimizin müdafası için, milletimizin müdafası için, değerlerimizin, dinimizin müdafası için e, kahramanca şehit olan, canını veren şehitlerimizin hatırasının yaşatılması son derece önemli. E, bu anlamda bunun için de özellikle hasreten teşekkür ediyorum başkanım.
Tamam.
Gelirken e, başkanımla diğer projelerimizi de konuştuk. İnşallah e, hastanemizden tutun çöp e, terfi e, tesisine kadar birçok tesisimizde artık e, eli kulağında yapılmaya başladı, bitme aşamasında.
Tesisimize.
İnşallah burada olduğu gibi birçoğunun da açılışında bir arada olacağız diyorum.
İnşallah Sayın Vekilim.
Tekrar Allah hizmetlerinizi daim etsin. E, biz de merkezi hükümet anlamında, e, bakanlıklar anlamında neler yapılması gerekiyorsa başkanımızla birlikte, ilçe başkanımızla birlikte koşturuyoruz. E, nasıl daha da iyi hale getiririz? Zaten güzel, elhamdülillah çok hizmet yapıldı. E, ama nasıl daha iyi hale getiririz? Onun çabası içerisindeyiz. Bir kez daha belediye başkanımıza, ilçe başkanımıza teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi birin ilk günlerinde e, Develi'mizi ziyaret etmiş olduk. iki bin yirmi bir yılının da bu vesileyle sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde geçmesini temenni ediyorum. Teşekkür ederim.